Paket siparişlerini yönetmekte zorlanıyor musun? Yoğun saatlerde personelin siparişlere yetişemiyor, eksik ya da yanlış sipariş mi alıyor? Derdini şu an çözebiliriz. Kolay Restoran sipariş yönetim uygulamasıyla tüm online yemek sitelerinden gelen siparişlerini tek ekranda toplayıp yoğun saatlerdeki sipariş karmaşasından kurtulabilirsin. Dakikalar içinde menünü ve QR'ını oluşturup yazıcını bağlayabilir, aynı gün entegrasyonlarını aktifleştirip tüm özellikleriyle kullanmaya başlayabilirsin. Restoran müşterin varsa personelin cep telefonu kullanarak masa başından sipariş alabilir. Ya da müşteriler QR kod kullanarak masalarından garsonsuz sipariş verebilir. Telefonla gelen siparişlerde paket sayfası otomatik olarak açılır ve müşterilerine ismiyle hitap edersin. Kolay Restoran'da tüm sitelerden gelen siparişler tek tek onaylanmadan otomatik yazıcıdan çıkar, fişlerde sipariş notları, promosyon, adres, telefon bilgilerinin hepsini görürsün. Her an gün işlemlerinde nereden ne sipariş geldi, kaçı nakit, kaçı kredi kartı, kasada ne var, kuryen ne kadarlık paket taşıdı hepsini ayrı ayrı görebilirsin. Tüm bunların raporlarını geçmişe dönük alıp bilgisayarına indirebilirsin. Reçeteli stokla maliyetlerine hakim olabilir, ürün içerik takibini yapabilirsin. Kısacası Kolay Restoran'la sipariş karmaşasından kurtulursun. Eksik, hatalı sipariş derdi kalmaz. Müşteri memnuniyetin, online puanın ve satışların artar. Kolay Restoran'da paket servis yoğun restoranlar, sanal ya da bulut mutfaklar, self servis işletmeler, esnaf lokantaları, yerel işletmeler, kafe, bar ve publar, sahil işletmeleri, geniş açık alanlı işletmeler, sezonluk işletmelerin hepsi için uygun çözümler var. Kurulum yok, beklemek yok. Hemen üye ol, 15 gün ücretsiz dene.